2015 Kemal Bey'in yaramazsa daha iyi bir mücadele yapmanız kaybettirebilirsiniz. Öğrenci, sevgili Tuncay'ı, sevgili Mahmut'u, sevgili Haziran'ı, büyük oğlunun Doğan'ı, büyük oğuldan masallı sizi neşe sanacaksın. Bunu yapacaksın. Aslı bunu yapacaksın.
Kimse Sayın Yalçın Küçük'ün haklı bir gerekçeyle tutuklandığını bize izah edemez.
CHP'li Kılıçdaroğlu'nun kefil olduğu Yalçın Küçük sıkı bir apocu. Öyle ki sık sık Suriye'deki Bekaa Vadisi'nde terör örgütünün sözde eğitim kamplarına gidiyor, terörist başıyla birlikte sarmaş dolaş pozlar veriyor.
Kimse Sayın Yalçın Küçük'ün haklı bir gerekçeyle tutuklandığını bize izah edemez.
Yalçın Küçük, terörist başına kardeşim diyecek kadar yakın bir isim. Terör örgütünün düzenlediği mitinglerde yine Türkiye'yi bölme hayalleri kuranları cesaretlendirecek konuşmalara imza atıyor.
Selam Kürdistan dağlarındaki kardeşlerime. Selam kardeşime.
İddia edilen ETÖ ve kanlı terör örgütü PKK arasında bağlantı olduğunu gösteren deliller artıyor. Fotoğraflardan sonra şimdi de görüntüler ortaya çıktı. İşte onlardan biri. Kanlı örgütün elebaşıyla iddia edilen ETÖ sanığı Yalçın Küçük yan yana. İkili teröristlere tarih dersi veriyorlar. Ergenekon sanığı Yalçın Küçük burada yaptığı konuşmada terör örgütü PKK'yı övüyor.
1995'ten itibaren PKK'nın mücadelesinin çok yükselmesiyle birlikte Kürt mücadelesi, Kürt sorunu tekrar uluslararası bir nitelik almıştır. Bugün önünüzde Kürdistan devrimine böyle bir uluslararası nitelik verme görevi de sizi bekliyor.
Durum Ergenekon sanığının terör örgütünü övmesiyle kalmadı. Terörist başından söz ederken de aynısını yaptı.
Daha yapayım.
Değerli başkanın son zamanlarda büyük bir tutkusu var. Başkanı teyit etmesi için burada notlar alıyorum.
Bu görüntüler verdiği tarih dersindendi. Ergenekon sanığı Yalçın Küçük'ün teröristlerin televizyon kanalının da müdavimi olduğu ortaya çıktı.
Ben uygun görürseniz bugün değil, bir daha gelirim ben. Başka zaman ben.
Stüdyoda iddia edilen ETÖ sanığı var. Terörist başı da telefonda. Ergenekon sanığı konuşmasında terör örgütü yöneticisine saygı ve hürmet gösteriyor.
Değerli başkan, burada izin verebilir misiniz? Bir iki nokta söylememe. Dinliyorum. Evet. Söylediklerini çok aydınlatıcı.
Ergenekon sanığı Yalçın Küçük, terör örgütü elebaşısından sanki bir parti yöneticisiymiş gibi söz ediyor.
Ben PKK Genel Başkanı'nın görüşlerini biliyorum. Ben Abdullah Öcalan'ı tanırım. Abdullah Öcalan Türk halkının boyunduruğu olacak bir şeyi hiç savunmamıştı. Ben bunları yazdım da, ettim de. Benim tutumum bu. İzninizle.
Terörist başına böyle hitap eden Ergenekon sanığı Yalçın Küçük'ün sözleri bununla sınırlı değil. Küçük, korkunç ve dinleyenlerin tüylerini diken diken eden cümleler kurdu.
Mustafa Kemal o büyük liderdir. Bakın başkana geliyoruz. Şimdi beni idam edecekler. Onu da söyleyeyim. Şimdi Mustafa Kemal'i eleştirirsin edersin. Mustafa Kemal bir büyük bir pilottu. Pilotu olumlu anlamda. Yani halkını bir yerlerde getirdi. Bundan dolayı beni idam etmezler. Ama Abdullah Öcalan da çok önemli Kürtlerin tarihinde pilot oldu. Bundan dolayı beni idam ederler. Gittim. Ondan sonra çünkü çok dar zor yerlerde Kürt hareketini bugünkü noktaya getirdi. Kolay şeyler değil. İkisinin de hakkını kabul etmek lazım.
Terör örgütü PKK arasındaki bağlantı belgeler ve fotoğraflarla anlatılıyor. Hatta bir gizli tanık ifadesinde Küçük'ün terör örgütünde etkili olduğunu söylemişti.
Kimse Sayın Yalçın Küçük'ün haklı bir gerekçeyle tutuklandığını bize izah edemez.
Sevgili Tuncay'ım, sevgili Balbıy'ım, sevgili Haberan'ı, büyük komutan Çetin Doğan'ı, büyük komutan Hasan Issız'ı meclise sokacaksın. Bunu yapacaksın. Yoksa senin 2000 dönemine karşı olduğuna inanmayız.
O zaman bu Ergenekon denilen dava bitecek. Arkadaşlarımız milletvekili olacak.
CHP Genel Başkan Yardımcısı Silivri'deydi. İkinci Ergenekon davasının duruşmasına katıldı. Çıkışta cezaevinin önünde sanıklara destek açıklaması yaptı.
Bana dediler ki bu içeridekilerden bir iki tanesini milletvekili alın mutlaka ve onları kurtarın. Elimizden gelen her şeyi yapacağız. Ben daha bu kadarını söylüyorum.
CHP Genel Başkan Yardımcısı Batum'u dinleyen küçük grup, tutuklu sanıklar Mustafa Balbay ve Tuncay Özkan'ı vekil yap çağrısında bulundu. Batum, merak etmeyin mesajı aldım dedi.
Aldım. Mesajı aldım, merak etmeyin. Mesajı aldım.
Terörist başı Öcalan'la fotoğrafları var deniyor.
Benim. Evet var.
Evet öyle.
Ben de o zaman 2000'e Doğru dergisinin genel yayın yönetmeniyim. Ben de röportaj yaptım. O röportajdaki fotoğrafları da yayınlayan benim.
Genel seçimlere gidiyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi barajın altında. Sayın Genel Başkanımız bize elçi gönderdi. Genel Başkan Yardımcısını ve birkaç kişi. Bakın bize elçi gönderdi. Barajın altında sizinle ittifak yapmaya hazırız. Sayın Genel Başkanımız bize elçi gönderdi. Bana 20 tane militan gönderin, onları aday edeyim dedi.
Sevgili Tuncay'ım, sevgili Balbay'ım, sevgili Haberal'ı, büyük komutan Çetin Doğan'ı, büyük komutan Hasan Issız'ı meclise sokacaksın. Bunu yapacaksın. Yoksa senin 2000 dönemine karşı olduğuna inanmayız.
Mehmet Haberal Ergenekon davasından tutuklu. Kılıçdaroğlu'na göre Ergenekon bahane.
Haberal'ın suçu ne? Cumhuriyet Halk Partisi Haberal'ı milletvekili adayı gösterdi diye bizi suçluyorlar. İnsanda biraz vicdan olur. İster çıksın ister çıkmasın. Haberal bizim onurumuzdur. Zonguldak'ın onurudur. Türkiye'nin onurudur bu.
Size 1,5-2 dakikalık bir haber ayırsalardı, o Doğan grubu da dahil, şu anda siz kafa kafaya gelmiştiniz. Önümüzde daha bir hafta 10 gün zaman var. O süre içinde de geçerdiniz. Ama bunlar puştu. Çok ciddi söylüyorum. Ve çok üzülüyorum. Şimdi haber al. Bana şu talimatı verdi. Dedi ki ne yaparsan yap, ne yaparsan yap. Bunların oyunu azaltacak, Ankara, İstanbul, İzmir, Adana'nın oyunu artıracak, ne puşluk biliyorsan hepsini yap dedi. Dedim ki hocam, yani biz tabii bu adamlarımızı çıkaracağız ama esas Saadet'i çıkarmak lazım. Niye dedi? Dedim bunlardan CHP'ye oy 1 gidecekse Saadet'e 3 gitme ihtimali var. Çıkarabilir miyiz dedi. Dedim ki Ertan Güle'yi tanıyorum, konuşurum, çıkarırız. Ertan'ı ben de tanıyorum dedi. O zaman siz konuşun dedim. Ertan abi açtım telefon. Saadet Partisi'nden istediğim adamı genel başkanları dahil getirdim. Buraya getirdim. Ve benim üzerinde SMS geldi Saadet Partisi Genel Başkanı'na. Ve ben inanıyorum ki en az bir puan artırdı.
Eğer lütfeder beni kabul ederse asistanım da bizim Devlet Bahçeli'ye gideceğim. Hiçbir şey sormayacağım. Sadece projemizi anlatacağım ona. Engin Paşa alıyorsun al.
Ki sevgili Tuncay'ı, sevgili Balbıy'ı, sevgili Haberal'ı, Büyük Komutan Çetin Doğan'ı, Büyük Komutan Hasan Issız'ı meclise sokacaksın. Bunu yapacaksın. Yoksa senin 2000 dönemine karşı olduğuna inanmayız.
Eğer lütfeder beni kabul ederse asistanım da bizim Devlet Bahçeli'ye gideceğim. Hiçbir şey sormayacağım. Sadece projemizi anlatacağım ona. Engin Paşa alıyorsun al. O zaman bu Ergenekon denilen dava bitecek. Arkadaşlarımız milletvekili olacak.
CHP'nin Ergenekon sanıklarını milletvekili adayı göstereceği iddiası konuşulurken ilk somut adım MHP'den geldi. MHP lideri Devlet Bahçeli, Balyoz davasının tutuklu sanığı emekli Korgeneral Engin Alan'ı milletvekili adayı göstereceğini ilan etti.
Bu muhteşem tablo karşısında son derece bahtiyarım ve kıvançlıyım. Okyanus ötesini şaşırtmak için ses ver. Evinizde çocuklar televizyonun karşısına dizilmiş oturuyorlar. Karşınızda reklamlara çıkan çocukların elinde çikolatalar, bisküvitler, birbirlerini ikram ediyorlar, birbirleriyle yiyorlar, şakalaşıyorlar. O çocuk aklından geçiriyor. Benim de bir çikolatam olsa, benim de bir bisküvitim olsa diyor. Anne bana niye almıyorsunuz diyor. Bizde niye yok diyor. 2009'u yazarken de 2 0 var. 9'un yanındaki 0 solda 0. Sildiniz. Kaldı mı 9? 2'nin yanında bir 0 var. Onu da sildiniz. Kaldı mı 2? Toplayın ne yapar? 11 yapar. 2009'un içerisindeki 2 sıfırı da sildiniz. Ne kaldı? 29 kaldı. 11 ile 29'u toplayın. 40 yapar ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin 40. yılı.